Sayın seyirciler, Sakarya'daki patlamanın ardından TRT Haber ekibi olay yerine girdi. Patlama sonrası havai fişek fabrikasından geriye kalanlar da yaşananları gözler önüne serdi.
Arda arda meydana gelen 4 patlama ve saatlerce süren yangın. Yangının kontrol altına alınmasının ardından olay yerine TRT Haber ekibi girdi.
Patlamanın ilk meydana geldiği noktada derin bir krater açılmış vaziyette.
Patlamanın etkisiyle fabrikada üretilen birçok ürün etrafa saçıldı.
Dönümlerce arazi, buradaki fındık ağaçlarının tamamı yanmış vaziyette ve etraf adeta havai fişek tarlası gibi. İşte patlayan ve patlamayan binlerce havai fişek alana saçılmış durumda.
Patlama sebebiyle fabrikadaki bazı depolar neredeyse tamamen yok oldu.
Torpil, kız kaçıran, havai fişek, maytap hemen hepsi işte Sakarya'nın Hendek ilçesindeki bu fabrikada üretiliyordu. İşte onlarca fabrikadaki onlarca depodan bir tanesi de arkada. Sadece iskeleti ayakta kalmış olan bu depo.
Yangının güçlükle kontrol altına alındığı fabrikadan geriye sadece patlamayan havai fişekler ve moloz yığınları kaldı.